Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Ben görür görmez çok beğendim. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Arkadaşlar modelimizin zincir sayısı 10 ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben burada 35 tane zincir çektim. 5 tane zincir fazla çekmek istedim. Eksik gelmemesi adına hemen tığımı sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin üzerine ikili trabzan. Hemen yanına, pardon, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan. Kenar zincirimi sayıya dahil etmiyorum. 2 tane zincir çektim. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. 2 tane zincir alt sıradan 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. 1, 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2 tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya arkadaşlarım 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Burada bir tane su taşı oluşturduk. 1, 2 tane zincir çektim. 2 zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime bir tane sık iğne. 2 tane zincir, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime sık iğne. 1, 2 tane zincir çektim. Alt sıradan 2 tane zincir atladım. 3. zincirime tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan arkadaşlarım. 2 tane zincir, tekrar aynı noktaya 3 tane trabzan yapıyorum ve bir tane daha su taşı oluşturmuş olduk. Bakın bu şekilde. 2 tane zincir, 2 zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime sık iğne. 2 tane zincir, 1, 2 zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime sık iğne. 1, 2 tane zincir atlıyorum. 1, 2 tane zincir tekrar alt sıradan atlıyorum.
Üçüncü en son zincirime de başta olduğu gibi sonda da 3 tane ikili trabzan, 1 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamladık. Ben iki tane model üzerine hazırladım. Sizler dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi modelin ikinci sırasına geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Şimdi buradaki iki zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi buradaki 3 tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Toplamda 6 tane trabzanım oldu arkadaşlarım. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki iki zincire değil, bu ortadaki iki zincir boşluğuma bir sık iğne ve ikinci sık iğne. 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki su taşımın birinci trabzanından başlıyorum. 3 trabzanın üzerine tek tek birer tane trabzan yaptım. Şimdi buradaki zincir boşluğuma da 3 tane trabzan yapıyorum ve 6 tane trabzanım oldu. 2 tane zincir, tekrar aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan. Buradaki 3 trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Bir tarafında 6 trabzan, diğer tarafında da 6 trabzan, ortada 2 tane zincir çektik. Bu şekilde bir modelimizin ikinci sırasını tamamladık. Şimdi 2 tane zincir, buradaki zincir boşluğuna değil, bu tam ortadaki iki zincir boşluğunun içerisine 2 tane sık iğne. 2 zincir, tekrar biraz evvel yaptığım gibi trabzanlarımın üzerine birer tane trabzan, zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, tekrar aynı noktaya 3 tane daha trabzan. Buradaki 3 trabzanı da örüyorum. Biraz evvel yaptığım gibi 6 trabzan bir tarafında, 6 trabzan bir tarafında, ortasına da 2 zincir çektik. Şimdi 2 zincir, buradaki zincir boşluğuna değil, tam ortadaki zincir boşluğumun içerisine 2 tane sık iğne arkadaşlar. 2 tane zincir, Bu en sondaki 3 trabzanımı da başta olduğu gibi sonda da aynı şekilde tamamlıyoruz. 3 tane trabzan ördüm. Buradaki zincir boşluğumun içerisine de 3 tane trabzan ördüm. Bir tane zincir, bir tane daha ikili trabzan yaptım ve modelin ikinci sıra kurulumunu bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi modelin hemen üçüncü sırasına geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, tığımı sardım. Buradaki zincir boşluğuma ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir. Burada bir tane trabzan atlıyorum, ikinciye ikili trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, ikinciye ikili trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum ve burada bir tane ikili trabzan. Hatta modele tekrar bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bu en son trabzanımı bir ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüyü toplamıyorum. Hemen diğer buradaki modelimizin birinci trabzanına da ikili yarım trabzan, tığımın üzerinde 3 ilmek, hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkili trabzan, bir zincir, bir tane atlıyorum. Tekrar ikili trabzan, bir tane zincir, buradaki iki zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir iki tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, bir tane atlıyorum. İkinciye ikili trabzan, bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinci trabzan, pardon, iki tane kutu oluşturduk. Üçüncü kutumuzu da bakın bu şekilde ikili yarım trabzan, tığımı sardım. Hemen diğer modelin birinci trabzanına da ikili yarım trabzan, tığımın üzerinde 3 ilmek, hepsini bir kere de topladım. Bir zincir, bir tane atlıyorum.
ikili trabzan, bir zincir, bir tane atlıyorum. Tekrar ikili trabzan, bir zincir, buradaki iki zincir boşluğuma ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı noktaya bir trabzan, bir zincir, bir trabzan daha. Bu şekilde iki tane V oluşturuyoruz. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinciye ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir. Bu en son trabzanıma da ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum, tığımı sarıyorum. Hemen burada diğer modelimin birinci trabzanına da ikili yarım trabzan, tığımın üzerinde 3 ilmek, hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir ve buradaki zincir boşluğuma da bir trabzan, bir zincir, tekrar bir tane trabzan. Bakın bu şekilde tekrar şuraya bir tane daha zincir çekip bir tane daha üçlü trabzan yapalım. Yani bir kasmasın kenar. Bu şekilde modelin 3. sıra kurulumunu tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen modelin 4. sırasına geçelim. Bu modeli yeni hazırladım arkadaşlar. Arada bakmak istiyorum. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada bir tane zincir çekmiştim. Hemen bu zincir boşluğuna 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Aslında ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Tek fark olarak bakın 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada birinci zincir boşluğuma yarım trabzan, tığımı sardım. İkinci zincir boşluğuma ikili yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. Buradaki üçüncü trabzanımın boşluğuna ikili yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. Burada bir yanlışlık oldu galiba. Evet. Sanırım burası ortada olacaktı galiba.
Şuraya atlıyoruz arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Model yeni olduğu için. Şimdi bir tane zincir çektim. Bir tane atlıyorum. İkinciye yarım trabzan, diğer zincir boşluğuma ikili yarım trabzan, tığımı sardım. Tığımı iki kez sardım. Buradaki zincir boşluğuma ikili yarım trabzan. Hemen karşıya geçiyorum. Burada da ikili yarım trabzan. Diğer kutuya bir ikili yarım trabzan. Buradaki kutuma da bir tane yarım trabzan. Bakın bu şekilde hepsini bir kere de topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın şu ilk sırada yaptığım işlemin aslında modelimiz 3 sıradan oluşmakta. 4. sırada arkadaşlarım hep bu işlemleri yapacağız. Yani 1, 2, 3 sıra, şu an 4. sırayı yapıyorum. Bakın aslında birinci sıradaki işlemin aynısını yapıyoruz. Tek fark olarak şu kapattığımız, yani şu V'yi kapatıyoruz arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 2 tane zincir çektim ve 3 tane daha ikili trabzan. Bakın buradaki yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir tane kutu atlıyorum. İkinciye yarım trabzan, diğer kutuya ikili yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. 1, ikili yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. Diğer karşıdaki modelin kutusuna geçtim. Tekrar. Yani bu tarafta ne yaptıysak aynısını bu tarafta da yapıyorum ve hepsini bir kere de topluyorum. 1, 2, 3. Buradaki su taşının üzerine de tekrar ilk sırada yaptığım gibi 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. 3 tane zincir, bir kutu atlıyorum. Yarım trabzan, ikili yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. İkili yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. Tekrar aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyorum.
Hepsini bir kere de topluyorum. 1, 2, 3 zincir ve bu şekilde burayı da başta olduğu gibi aynı şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bu modeli birinci sıra olarak kabul ediyoruz ve artık model bu şekilde oturmuş durumda. Her 4 sırada bir aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bakın burada modelimiz çok güzel, zarif, kibar bir model arkadaşlarım. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.